Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün aldığımız yufkaların hepsini en pratik ve eşit bir şekilde nasıl keseriz onu göstermek istiyorum. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Burada tam olarak bir kilogram yani beş adet yufka var. Şimdi hepsini tek tek aynen göstermiş olduğum gibi katlıyoruz. Katlamış olduğumuz yufkaları görmüş olduğunuz gibi tek hizada hepsini düzgün bir şekilde üst üste koyuyoruz. Asıl önemli kısma geldik. Şimdi yufkanın bir ucundan tutup diğer ucuna doğru katlıyoruz ve bastırarak orada bir çizgi çıkmasını sağlıyoruz. O çizgimiz eğer çıktıysa işlemimiz tamam. Daha güzel kesebilmek için ben ucundan bir parça kesiyorum. Sizler dilerseniz kesmeyebilirsiniz. Şimdi göstermiş olduğum gibi bu çizgiden bıçak yardımıyla güzel bir şekilde kesmeye başlıyorum. Ve işlemimiz bitti. Görmüş olduğunuz gibi hepsi çok güzel ve eşit bir şekilde kesildi. Şimdi size tek tek hepsini göstermek istiyorum. Eğer sizler de yufkalarım eşit bir şekilde bölünmüyor ve tek tek uğraşıyorum diyorsanız bu pratik yöntemden faydalanabilirsiniz. Bu pratik yöntemlerin devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.